Zaman geldi. Tekrar ölme zamanı yükseliyor. Tekrar Witcher dolu günlere geri sayım yapabiliriz. Çünkü 14 Aralık tarihinde Witcher 3 için yeni bir güncelleme geliyor. Yeni nesil güncellemesi. Üstelik bedava. En sevdiğim. Mevzuyu duymayanlar için özet geçeyim. Yıllara meydan okuyan oyunumuz Witcher 3 için uzun bir süredir yeni nesil güncellemesi geleceği söyleniyordu. Hatta bu güncelleme Cyberpunk dramasının ardından bir süre ertelenmişti. Ama en sonunda neyse ki geleceği günü öğrendik ve yeni detaylarına vakıf olduk. Bu yeni nesil güncellememiz PC, PlayStation 5 ve Xbox Series konsollarına gelecek. Peki ne vaat edecek? Vallahi açık konuşayım, ben daha önce 50 kere oynadığım bir oyuna yeni nesil güncellemesi gelince çok coşacak bir insan değilim. İster Witcher 3 olsun ister Mafya olsun fark etmez yani. Zaten tüketmişim abi içeriği yani ne olabilir ki diye düşünüyordum bu oyunla alakalı da ama gün sonunda kendimi yine heyecanlanırken buldum. Ama bunun sebebi var, altı boş bir heyecan değil. Şimdi ilk heyecanlandıran yeniliğe değinmek istiyorum. Oyuna yeni bir kamera açısı ekleniyor. Böyle söyleyince çok tırışka geliyor ama görüntüye bakınca abi ben heyecanlandım ya. Bu kamera açısı God of War oyunlarındakine benzer bir şekilde daha yakın bir açı. Karakterimiz hafif ekranın solunda duruyor. Önümüz açık şekilde böyle. Yakından oynuyoruz böyle yani. Hani basit bir kamera açısının oyuna tazelik getireceğine çok inanmazdım ama ben çok böyle ferah hissettim ya. Bir de ekstra üstüne ayar da koymuşlar bununla alakalı. Mesela at sırtında giderken, etrafı böyle yayan keşfederken veya aksiyona girerken istediğimiz kamera açısını seçebiliyoruz. Mesela at üstünde giderken böyle normal kamera açısı olsun istiyorsan normal kamera açısı oluyor. Yayan olduğunda yakın olsun istiyorsan otomatik yakın ayarlayabiliyorsun. Yani bir ayar yapıyorsun, sonra oyun ona göre sana sunuyor kamerayı. Ben bir dahaki sefer oynadığımda abi net bu şekilde oynayacağım ya. Ben hoşuma gitti bu yakın şey. Nasıl hissettirecek merak ediyorum. Bir de arkadan gelen saldırıları falan bu açıdan görebilecek miyiz ya? Yapımcıların aslında kafasında olan bir yenilik değilmiş tam olarak bu. Yani hani yeniliği yaparken böyle bir şey yapalım ekleyelim diye düşünmemişler. Biraz kurcalarken ortaya çıkmış bu olay. Ve sonrasında hoşlarına gitmiş ve oyuna koymuşlar. Hatta bir yapımcı şu anda favori kamera açısının bu olduğunu söylüyordu yani. Yani demek ki bu şekilde oynanabilecek oyun yani. Arkadan gelen saldırıyı falan da anlayacağız. Bu yenilik tabii ki de işin bir kısmı. Onun dışında görsel yenilikler de var ki zaten olmazsa olmazdı bu. Ray Tracing oyuna ekleniyor. Daha yüksek grafik ayarları oyun içerisinde mevcut olacak. Daha gelişmiş çözünürlüklerle de oyun oynayabileceğiz. Bununla alakalı karşılaşma videoları falan da yapıyor insanlar hatta. Tabii güzel gözüküyor yani, yeni hali daha iyi duruyor. Bu açık. Ki 2015 hali de bence hala güzel ya. Şey beklentisine giren varsa tabii onlar için üzücü olabilir. Yani yeni grafikler gelecek, yepyeni bir oyun gibi olacak falan. Böyle bir şeyin mümkünatı yok arkadaşlar. Bu bedava bir güncelleme yani. Remastered, remake falan değil. Fotoğraf çekme meraklıları için söyleyeyim. Fotomod da geliyor oyun içerisine. Benim pek merakım yok ama bu fotomodda saatlerce vakit geçiren insanlar olduğunu biliyorum. Hatta artık böyle video oyun fotoğrafçılığı diye bir şey bile çıktı. Oynanış kısmıyla alakalı da bir sürü ufak tefek şey düzelttik diyorlar. Oyuncuların bu zamana kadar böyle sıkıntı duyduğu şeyler üzerinden bir geçtik diyorlar. Bunların hepsini teker teker paylaşmadılar ama güncelleme çıktığında bir listesini paylaşacaklarmış. Büyük ihtimalle birçoğu basit şeylerdir. Hani %90'ımızın dikkatini çekmeye de bilir. Ama oynanışla alakalı bir konu var ki o hepimizin dikkatini çekecek. Çünkü yepyeni bir gelişme. Benim acayip hoşuma giden bir gelişme oldu. Şimdi Geralt'la oynarken böyle büyü atabiliyoruz ya, sign yapabiliyoruz ya. Bu büyüleri kullanmak için de abi dövüş esnasında bir menü açmamız gerekiyor. Menü açardık böyle, oyun yavaşlardı, oradan kullanacağımız büyüyü seçerdik ve sonra kullanırdık. Fakat her büyü değiştirmek istediğimizde bu ekranı açmak kapatmak tabii aksiyona ket vuran bir şey. İşte yapımcılar da bu konuya kafa yormuşlar ve bununla alakalı yeni bir sistem yapmışlar. Büyü atma tuşuna basılı tuttuğumuz zaman abi aksiyon esnasında bu kısa yollar, sağ alttaki kısa yollar devreye giriyor. Ve burada hiçbir şekilde büyü değiştirmeden o büyünün ilgili tuşuna basıp direkt o büyüyü kullanabiliyoruz. Menüymüş, açılan pencereymiş falan bunları kullanmamıza gerek yok. Direkt böyle efektif olarak kullanabileceğimiz bir sistem getirmişler.
Bence net çok daha akıcı bir sistem yani. Bir anda alev büyüsü atıp ardından koruma büyüsünü açmak falan yani hızlı bir sistem. Valla bunca yıl sonra bile hala da oyun üzerine kafa yorup neyi daha iyi yapabiliriz diye düşünmeleri de yapımcı ekibe karşı hayranlığımı bir tık arttırdı, itiraf edeyim. İnsan böyle şeyler görünce abi kuru kuru çıkan remastered oyunlara bir kafa atmak istiyor tekrardan ya. Ulan remastered yapıyorsunuz sevgili oyun yapımcıları. Ekstra para alıyorsunuz yani, full oyun parası alıyorsunuz neredeyse. Şu bedava güncellemede gördüğümüz yeniliklerin onda bir bile olmuyor lan. Tamam, CD Projekt'te de Cyberpunk yüzünden kızdık. İlk çıktığı zaman Cyberpunk'ın PlayStation 4 ve Xbox'taki kalitesi çok kötüydü. Oyunla alakalı da tartışmalar vardı, bug'lar vardı ama konsol versiyonları rezaletti, çıkmaması gerekiyordu ve bu yüzden de çok kızıldı ki haklıydı yani, %100 kızmakta insanlar haklıydı. Ama işte CD Projekt orada kaybettiği maçı tekrar toparlamaya yemin vermiş belli çünkü şu hareketler onu gösteriyor. Ondan sonra ne yenilik var derseniz altyazı boyutu ayarlama gelmiş. Bu her oyunda standart olmalı artık bence. Çünkü altyazı boyutu ayarlanmayınca sıkıntı çıkabiliyor. Bazı altyazılar inanılmaz büyük kalıyor, bazıları çok küçük kalıyor falan böyle. Yani sen istiyorsun ki ben bir ayar yapayım şuna. Konsol tarafında oynayacak olanlar için de söyleyeyim. PlayStation 5 ve Xbox Series'lerden bahsediyorum. Ray Tracing açabiliyorsunuz konsolda ama 30 FPS oynuyorsunuz oyunu. Ray Tracing kapalıyken de 60 FPS. Fakat 60 FPS'de oynamak demek standart Witcher 3 grafiklerle oynamak demek değil, onu söyleyeyim. Yine yeni geliştirilmiş görseller olacak oyunda. Ama 30 FPS'deki kadar yüksek grafik olmayacak. PlayStation 5'in kontrolcüsüne özel DualSense özel haptic feedback ve Adaptive Trigger özellikleri eklenmiş. Şu Adaptive Trigger şey var ya, yani arka tuşlara basıyorsun, ona göre onlar sana geri tepkime veriyor falan. Enteresan bir özellik. Gerçi bunda çok gazlı girdik buna. Black Ops'ta falan muazzam güzel kullanmışlardı bunu. Sonradan yine tüm firmalar unuttu Adaptive Trigger olayını. Ben PlayStation özel oyunlarında bile bir Adaptive Trigger falan fark etmiyorum yani. Varsa da artık öyle çok kuvvetli bir şey yok ortada. Her seferinde böyle oluyor ya. Önceki PlayStation'larda da bir özellik çıkarıyorlardı. İki oyun sonra herkes unutuyordu. Burada da benzer bir şey olacak galiba. Eğer ben oyunu farklı platformlarda oynamak istiyorum, böyle atıyorum bir PlayStation'da oynayacağım, bir PC'de oynayacağım diyorsanız cross save olayı da var. Save'inizi istediğiniz yere aktarabiliyorsunuz yani. Bu da hani farklı platformlarda oynayanlar için güzel bir haber. Harita olayını yaratmışlar. Bu sanırsam Elden Ring'den sonra gözlerini açan bir şey olmuş. Bilmiyorum artık. Çok enteresan geldi böyle bir şey yapmaları ama hoş. Nedir abi el attıkları şey? Haritadaki kalabalıklığı azaltabiliyorsunuz. Haritada ne gözükmesini istediğini siz seçiyorsunuz. Böyle her bir detay ufak ufak da olsa gözükmesin diyorsan abi onu ayarlayabiliyorsun. Daha temiz bir haritan oluyor. Bu sayede yapımcılar böyle rastgele olayların da artmasını umut etmişler burada. Ya yemez ama yapmaya çalışmışlar bir şeyler. O okey yani. Ve son olarak Netflix özel içerikleri. Henry Cavill'ın dizide giydiği zırh artık oyunda olacak. Bir daha bir Netflix özel olarak bir görev quest dizisi yapmışlar. Bayağı yeni bir quest'imiz var oyunda. İçeriğini söylemediler ama böyle bir şey varmış. Yenilikler budur. Daha paylaşacağımız şeyler olacak. Bunlardan bir tanesi hatta çok büyük bir yenilik. Çok heyecanlıyız onu paylaşmak için falan gibi gazladılar böyle ama onu büyük ihtimalle 9 Aralık'ta paylaşırlar. Çünkü 9 Aralık'ta Game Awards ödül töreni var. Orada bir videosuyla falan böyle o yenilik duyurulabilir. Yeniliklere bakıp da bu kadar mı lan şimdi diyen varsa onlara da yuh demek istiyorum arkadaşım ya. Ne bekliyorsun oğlum da? Ya ben bu kadarını hiç beklemiyordum. Açık konuşayım. Dümdüz görsel güncelleme gelir. Bir iki de Netflix'le alakalı bir şey gelir geçer diye düşünüyordum. Yani kamera açısıymış, oynanıştaki detaylarmış falan bunlar bana ekstra geldi vallahi. Tekrar hatırlatıyorum, bu bedava bir güncelleme. Herkes yani Witcher 3 sahibiysen abi tık diye yapabileceğim bir güncelleme. Ya bugün Witcher 3'ü alıp direkt olarak bu en son güncellemeli haliyle oyun oynama şansım var. Ya bedava bir şeyde bu kadar yenilik görmeyi bırak, biz paralı şeylerde bile bu kadar yenilik görmüyoruz ki. Gene remastered'lara buradan saplamak istemiyorum ama yani gerçekten Ayıp lan. Ya orada bazı firmalar var, remastered yaparlarken <laughs> çözünürlüğü arttır, yayınla diyorlar ve oyunu bize sunuyorlar. Bu kadar. Yani onların bakıp şey demesi lazım. Ay biz ayıp mı ediyoruz acaba falan demesi lazım. Eğer güncelleme çıktığında sapıtmış bir şeyler olmazsa, ne bileyim oyun bozuk çıkmazsa veya mevcut oyunu bozmazsa falan CD Projekt'e de buradan kocaman bir alkış gider. Yeni Yüzüklerin Efendisi oyunu. Çok ilginç bir Yüzüklerin Efendisi projesi var ortamda. Oyunu demiyorum, projesi diyorum çünkü yani oyun da diyemem, bir mod aslında bu. Ama çok büyük potansiyelli bir mod. Bu işi anlatmak istiyorum size ama öncesinde bir sponsor mesajımız var. GTA 5 online deneyimimizi farklılaştıran Grand RP sunucumuzdan haberlerim var. Kanalın düzenli sponsoru kendileri biliyorsunuz.
Bu sunucuda böyle 350'den fazla yeni araba, 1000'den fazla yeni eşya, geliştirilmiş oyun içi iletişim, kendi ailenizi kurabilme imkanı gibi özellikler mevcut. Bunun dışında oyun içinde böyle farklı çetelerde, polis departmanında, devlet binalarında, itfaiye departmanında ve daha birçok organizasyonun içerisinde çalışabiliyorsunuz. Sunucuda sürekli aktif halde bulunan yöneticiler sayesinde böyle huzur bozan arkadaşlardan uzak bir oyun deneyimi elde edebiliyorsunuz. Eğer GTA 5 Grand Roleplay ilginizi çektiyse kayıt olmak ve oyuna girmek de çokça basit. Yalnızca orijinal bir GTA 5'e sahip olmanız yeterli. Sonrasında abi açıklama kısmında yer alan linke tıklıyorsunuz. Oradan siteye gidiyorsunuz. Siteye gittiğinizde sağ üstte yer alan kayıt ol butonuna tıklıyorsunuz. Buradaki ekran GTA 5'iniz var mı diye sorduktan sonra sizi kayıt ekranına yönlendiriyor. Kaydı tamamladıktan sonra da kendi launcher'ını indirip o launcher üzerinden sizi sunucuya yönlendiriyor. Dediğim gibi açıklama kısmına bıraktığım link üzerinden GTA 5 Grand Roleplay'in sitesine girip bu işlemleri basitçe gerçekleştirebilirsiniz.
Bu arada 28 Ekim'de sunuculara bir güncelleme gelecek. 30 Ekim tarihinde de 3. İngilizce sunucuları açılıyor. Haberiniz olsun bilginize. Yeni Yüzüklerin Efendisi oyunu. Ekrandaki oyunumuzun adı Lord of the Rings Conquest Reimagined. Kendisi hayranlar tarafından yapılan bir mod aslında. Orijinal Conquest oyununa geçenlerde değinmiştik hatırlarsınız. Kendisi abi böyle Yüzüklerin Efendisi ortamlarında adam kestiğimiz çok da başarılı olmayan bir oyun. Online kökenli bir iş ve açık konuşayım döneminde de böyle şey gibi hissettiriyordu. Ne bileyim multiplayer haritada bot kesiyormuşsun hissini veriyordu. Yani hikaye, akış vesaire gibi şeyler olmadan bölümeyin kes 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 sonra bir sonraki bölüme geç kes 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 bu kafada giden bir oyundu. Yüzüklerin Efendisi'ne aşık insanlar için oynanabilir bir oyundu ki çok seveni de var gördüğüm kadarıyla ama oyun dünyasında geniş bir etki bırakmamıştı, onu söyleyeyim. Hatta yakın dönemde çıkan oyunlar arasından en silik Yüzüklerin Efendisi oyunu bile olabilir bu. Bu Conquest Reimagined ise orijinal oyunu alıp ona hava, atmosfer, grafik gibi şeyler katıyor. En azından katmayı planlıyor. Hani demo içerisinde çok çok bir şey yok ama ortamı koklatmak istemiş yapımcılar. Şahane bir açılış sinematiğiyle başlıyor oyun. Bu sinematikte grafiklerin ne derece arşa çıktığını görüyoruz. Hani atmosfer böyle gözümüzün önünde, görsel kalite tavan yapmış.
Certain that they would escape the enemy once again.
Müthiş bir başlangıç. Sonrasında da miğfer dibinde başlıyoruz. Ve burayı keşfediyoruz abi. Bu modun zaten yaptığı en büyük özelliklerden bir tanesi şu: oyuna bildiğin yeni bir bakış açısı getiriyor. Normal orijinal oyunda direkt savaşa girip o savaşta bir şeyler keserken burada öyle değil. Bu modda görevler yapıyoruz, geziyoruz, insanlarla konuşuyoruz, bir şeyler yapıyoruz. O multiplayer ortamda bot kesiyormuşuz hissini net kırıyor bu mod. Yani büyük bir savaşa gireceğiz ve bu savaşa hazırlanmamız gerekiyor hissiyatını çok kuvvetli veriyor. Hazırlık süreci koymaları, miğfer dibinde gezmek falan bunlar çok hoş dokunuşlar olmuş. Orijinal Conquest oyununa hiç heyecan duymayan ben bile bu modu görünce umarım kazasız belasız çıkar dedim. Çünkü harbi uğraşmışlar lan yani. Sadece böyle bir şeyler yenilemek değil, görsel anlamda fikir anlamında da uğraşılmış. Yani resmen istediğimiz Yüzüklerin Efendisi oyunu bir türlü gelmiyor, o zaman biz yaparız lan deyip bir oyun alıp ondan yeni bir Yüzüklerin Efendisi oyunu çıkartmaya çalışmışlar.
Yeni müzikler falan bile bestelenmiş oyun için yani. Buna da hayran oldum gerçekten. Helal olsun. Büyük bir proje olduğu belli bu işin. Ama yani burada bir ama demek istiyorum. İki tane çekincem var bununla alakalı. Şimdi ilk çekincem bu oyun özünde bir aksiyon oyunu değil mi? Bunda hemfikiriz diye düşünüyorum. Ve insanların da nihayetinde bu oyundan beklentisi bu atmosfer içerisinde, bu şaşa içerisinde enfes savaşlara girmek. Fakat henüz mod yapımcıları bir savaş sahnesi göstermediler. Yani aktif olarak savaştığımız bir an paylaşmadılar. Demo içerisinde zaten aktif bir savaş yok. Genelde böyle etrafı keşfetme olayı var. Bir de Miğfer Dibi dışında başka bölümde çok paylaşmamışlar. Sadece burayı hemen yapıp yayınladılar mı acaba diye bir düşünmedim değil. Sonuçta bunlar bir mod yani bir şirket pazarlama faaliyeti yapan bir kuruluş falan değiller. O yüzden de böyle bir bölüm yapıp gaza gelip ay bunları ben insanlarla paylaşmak istiyorum deyip paylaşmış olabilirler. Bunda ne sakınca var derseniz bir sakınca yok ama bu şu demek oluyor, daha oyunun bitmesine çok var demek oluyor. Ve bu tarz hayran projeleri yarı yolda çok bırakılıyor. Yani böyle ilk bölüm yapılıyor, paylaşılıyor ama 6 ay, 7 ay, 8 ay sonra hala daha o bedavaya çalıştığın gönül projesi artık sana batmaya başlıyor veya hayatına başka şeyler giriyor ve bırakıyorsun. Böyle çok proje telef oldu. Aa ne güzel bir şeye benziyor dediğimiz ve sonrasında yok olup giden bir sürü internette video görürsünüz yani. O yüzden buradaki çap ne kadar büyük olursa olsun burada da benzer bir tehlike olabilir gibi hissediyorum. Aksiyon tarafını hiç göstermemeleri o tarafı hiç yapmadıkları anlamına geliyor bence. En azından bitirmedikleri, üzerine çalışıyor olabilirler ama bir şey bitmemiş daha orada belli ki. Ki oyunun özünün de aksiyon olduğunu düşünürsek bu da biraz böyle soru işaretimi arttıran bir şey. Bir demo yayınlamışlar abi daha ne olsun diyor olabilirsiniz ama demo ilk bölümün ilk 10 dakikası. Yani burayı yapıp yayınlamış olma ihtimalleri de çok az gelmiyor bana. Ama belki de internette henüz paylaşmadıkları, Discord sunucularında konuştukları, ettikleri falan bazı şeyler olabilir. O yüzden daha hakim olanlar varsa, çok içeriden takip edenler varsa onlar da yorum atsınlar videonun altına, biz de bilelim. İkinci korkumu paylaşayım ki bu korkum ilkine göre daha büyük bir korku. Yüzüklerin Efendisi lisanslı bir marka. Bunu hepimiz biliyoruz. Ve lisans hakları yakın zamanda el değiştirdi. Çok fazla firma farklı şeylerin lisansını aldı işte. Bir tanesi abi ben tüm hakları aldım diyor. Bir tanesi hayır almadım ben de aldım diyor. Herkes bir şey söylüyor. Ortam böyle çorba gibi. Ve yakın zamanda bir davalaşma süreçleri falan da başlayabilir. Çok olası geliyor bu. Ve böyle bir ortamda dokunanın eli yanar ortamında bu modu piyasadan uçurmaları saniye sürmez. Bu da çok fazla gördüğümüz şeylerden bir tanesi yani. Bir hayran başlıyor mesela. Resident Evil'la alakalı vardı. Resident Evil 2'nin remake'ini yapıyordu bir hayran mesela. Sonradan Capcom uçurdu projeyi. Çünkü onlar Resident Evil 2 remake yapıyordu. Bununla alakalı mesela en takdir ettiğim firmalardan bir tanesi Valve. Black mesela Half-Life 1'in remake'i aslında ve hiç karışmadılar. Black mesela bayağı çıktı. Demek ki Valve'ın kafasında Half-Life 1 remake yapmak yokmuş ya da varsa da biz sonra başka şekilde yaparız diye düşünmüşler. Ama firmaların refleksidir bu yani. Bir şeyin remake'ini yapamazsın kardeşim sen derler ki yani şimdi burada çok kızabiliriz oyuncu olarak. Hani deriz ki kardeşim bırakın biz oynamak istiyoruz diye ama adamın fikri mülkü abi. Lisans hakkı adamın elinde. Adamın onunla alakalı başka planları varsa istediğini yapar. Kimse de bir şey diyemez yani. Ben de son raddede bu Conquest Reimagined oyununun çıkmasını çok istiyorum. Çünkü gerçekten de Yüzüklerin Efendisi oyunu oynamak istiyoruz. Yüzüklerin Efendisi'yle alakalı bir şeyler görmek istiyoruz ama ortamda hiçbir şey yok. Kimse de bir şey yapıyor mu yapmıyor mu şu an bilmiyoruz. Elbet yapacaklardır. Embracer Group diye bir grup var. Bunlar çok büyük, çok paralı bir grup ve onlar Yüzüklerin Efendisi lisans haklarını aldılar. Eminim ki birkaç yıl sonra yeni oyunlarını göstereceklerdir. Hatta benim tahminim birden fazla oyun gösterecekleri yönünde. Çünkü tek bir firma yok ellerinin altında. Bir sürü firma var ve bir sürü oyun yapma şansları var bu yüzden. Yani birkaç yıl sonra Yüzüklerin Efendisi oyunlarından bıkmaya bile başlayabiliriz. O kadar çok proje yapma ihtimalleri var.
Ama o zamana kadar belki bu oyun bizi oyalar be. Şuna bir dokunmayın da bir yapacaklar mı yapmayacaklar mı? Çıkacaksa nasıl çıkacak bir görmek istiyorum. Conquest'te hiç alakası olmayan ben bile heyecanlandıysam yani Yüzüklerin Efendisi'ni seven insanlar çok daha fazla heyecanlanır bu proje. Yorumlarınızı bekliyorum efendim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Çok sert bir hoşça kalın oldu. Artık baba gibi hoşça kal yapacağım. Görüşürüz evlat. Olmuyor, yapamıyorum.